Oynar mıyım? Oynarım. Bence oynarım. Vallahi oynarım. Bazıları da zannediyor ki ben şeye baylar, ben dublaja baylar. Bana mı laf sokuyor bu? Ama tabii sanat ne onu konuşmak lazım önce. O da biraz uzun sürecek. <laughs> yirmi altı Eylül Cuma günü biz vizyondayız.
Selfie'liler hazır mısınız? Çünkü Paribu Cineverse'te sinema keyfi artık iki kat. Bir bilet alana bir bilet selfie'den hediye. Hem de haftanın her günü premium formatlar ve ayrıcalıklı salonlarda dahil. Detaylar için paribu cineverse nokta com'a bakmayı unutma.
Çeviriyorum ve kendi kaderimi kendim belirliyorum değil mi? Dur, rastgele açabiliyorum değil mi? Çekiyorum. Ha bak ne diyor? Karadeniz şivesini nereden öğrendin? Annem babam herkes, bizim bütün sülalemiz Karadeniz'de, Trabzon. Yani benim annemler on kardeş, babamlar yedi sekiz kardeş. Böyle hepsi küçüklüğümüzde sürekli konuşa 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 hep o şiveyle konuşuyorlardı. Bizim kulağımıza da kazınmış. Ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm ama gördüğünüz gibi özümüzü hiç yitirmemiş bir insanmışsın meğersem.
E ama nerede hani şu an şive?
Ha şive yapmayalım diyeyim sen şeye baysın.
<laughs> Pardon.
Bazıları da zannediyor ki ben şeye baylar, ben dublaja baylar. Ama bu da çok sağlam yapışmış galiba. Canlı yayın. E şimdi ne yapacağım? Ben canlı yayın mı yapacağım? Canlı yayınlara çok böyle çok alışığımdır. Yani yıllardır tabii yirmi beş otuz senedir sürekli canlı yayında. Normal hayatımda çok neşeli ve çok konuşkan birisiyim. Bir de böyle biraz ağzım boldur maşallah ve hep şey beklerlerdi benden. Kesin sen canlı yayında bir gaf yaparsın diye. Bugüne kadar hiç öyle bir şey mi olmadı? Bunları çivileseydiniz ya, <laughs> hiç çıkmasaydı. Dram filminde oynar mı? Bak çok güzel soru, gördün mü? Dram filminde oynar mı? Şimdi hep böyle insanlar şey der, der değil de bu bilinir zaten, böyle komedi oyuncuları çok iyi dram oynar ama dram oynayanlar bilmiyorum çok iyi komedi oynarlar mı? Zaten böyle bir şey var. Yani dramaturjide de böyle bir şey var. Dolayısıyla benim geçmişimde dram çok var. Mesela iki binli yıllarda ben hep böyle hayırsız, uğursuz, katil söyleyemeyeceğim <laughs> şeyleri falan oynatırlardı bana böyle. Dolayısıyla dramın içinde çok oldum televizyon filmlerinde. Yani ben iki bin tane televizyon filmim var dersem irili ufaklı hiç abartmamış olurum. İsterseniz araştırın. Onların çoğunda çünkü isim yazmıyordu. Çünkü ben bir ara her gün bir film çekiyordum. O yirmi dakikalık, on beş yirmi dakikalık formatlar vardı. Çok eskiden o türkülerin hikayesi ya da ne bileyim bilmem reality'ler falan böyle bayağı, bayağı aktif çalışıyordum onlarda. Oralarda hep dram oynuyordum. Sahnede de dram oynamışlığım var benim. Dram oynar mıyım? Oynarım. Bak surata. Oynar mıyım? Oynarım. Bence oynarım. Vallahi oynarım. Set anısı. Klasik olacak ama ben o bir iki bin on bir senesinde çektiğim bir filmde bir şey vardı. Orada mesela bir adres tarifi yapıyordum. O çok da izlenmişti Türkiye'de o film. O anımı çok anlatmıştım. Eğer sen, yani böyle biraz hafızayı tazelemek için tekrar anlatayım onu. Şimdi benim elimde bir tane kuru sıkı silah var. Trabzon meydanındayım ve birazdan bir adres tarifi sahnesi çekeceğiz ki sonrasında ne kadar çok izlendi o. Değişik değişik yerlerde benim hatırladığım üç yüz elli milyon tıklanması vardı onun toplamda. En son bana söylenen rakam oydu. Onu çekerken ben de böyle işte karşıda sahne hazırlanıyor falan. Ben de yorulmuşum, dinleniyorum. Silah da elimden sarkıyor böyle. Zaten oyuncak silah yani kuru sıkı olduğu için böyle rahatım, gayet rahatım. Bir çember çevirmişler oraya, çember çekmişler. Bir sürü insan vardı filan. O çemberin içinden bir tane amca çıktı geldi böyle yanıma. Dedi ki bana ne yapıyorsun avret? Ben de böyle bir boş bulundum. Dedim abi ne yapayım işte film çekiyoruz. Onun komik bir sahnesi var. Onu çekiyor. Ha elindeki ne dedi bana? Dedim kuru sıkı bir silah bu yani. O şaka ya komik bir sahne çekecek. Dedi yakışıyor mu sana dediler kuru sıkılan atmak.
Dedim abi komedi filmi çekiyoruz biz burada. Yani sahne çekeceğiz. Çıkarttı gerçek silah. Onu verdi bana. Dedi ki Allah bundan at, bir şey diyen olursa da bana gel. Yani Yılmaz abi vurulacak bana. Bana bir şey derse diyor, itiraz ederse bana söyle abi yaptırdı de diye. Bu bir de orada anlık bir işim olmuştu. Böyle bir, bir bankayla işim vardı. Benim gitmem, bir imza atmam gerekiyordu. Bu çok aklımda kalan bir şey böyle. Bizim orada var çünkü bu, hani gittiğiniz zaman hala vardır. Hiç o hikaye hiç ölmeyecek. Böyle bir amcanın bir tanesine denk geldi. Dedim amca bankası nerede dedim böyle. Düşündü düşündü, bizde yok demek yok böyle. Durdu durdu. Ha orada dedi eski yerinde. Dedim amcacığım oradan taşınmış. O zaman dedi yeni yerinedir. Yani bilmiyorum ben yabancısıyım diyebilirsin. Burayı bilmiyorum diyebilirsin. Dedim yeni yerine de onu da sor bul dedi yani. Dedim teşekkür ederim. Ya var var çok hikayem var yani. Gizli yeteneği. Şimdi gizli olduğu için söyleyemem. Çok gizli. <laughs> Gizli yeteneğim, vallahi gizli yeteneğim bilmiyorum ki, ben de hiç keşfetmedim. Bak bunu bir düşüneyim siz. Ben, ben de bir pencere daha açtınız yani. Gizli yeteneğim ne olabilir benim abi? Ne kadar gizliyse ben de keşfedememişim yani. Ha gizli yetenek, yetenek olarak mı bakarsınız bilmiyorum. Eskiden çok yarış yapardım ben. Araba yarışı, ralli yapardım. Onu ben hiçbir yetenek olarak görmedim yani. Hiçbir zaman için öyle bir şey kullanmadım ama hala çok fena bir, bir şey yapabilirim. Yani gizli, daha doğrusu bu kimsenin bilmediği bir şey mesela. Gizli yetenek midir bilmiyorum ama iğnenin deliğinden geçiririm yani istediğiniz arabayı. Çetin Altay nerelidir, kimdir? Çetin Altay Trabzonlu. Yani benim bütün sülalem Trabzonlu. Annem, babam. Sürmene of. Karışık bizde. Bir babam oradan Sürmene'de doğmuş. Sonra Samsun'a gitmiş yani. Ee, bu bizim bütün hikayemiz Karadeniz'de geçiyor. Annemin tarafı da hep böyle of Sürmene. Baba tarafımın tamamı Sürmene ve of. Annemde of daha ağırlıklı. Sürmene'de bir tek herhalde kaç kişi doğmuş. Yani Trabzonluyuz. Karadenizliyiz. İyi ki de öyleyiz. Bir dakika. Ulan onu da en sona sakladım. Ben bilerek yapmadım onu valla. Oflu Hoca'nın en son filmi ne zaman? Şimdi en son filmimiz yirmi altı Eylül. Cuma günü biz vizyondayız. Bekliyoruz hepinizi ve yirmi yedi yirmi sekiz Eylül'de Türkiye'de şöyle bir güzel bir şey var. Uzun zamandır beklediğimiz güzel bir haber. Sinemaların hepsi seksen T L olacak. Ki ben bunun duyurusunu yaptığım videosunu belki önünüze çıkmıştır, çıkmamıştır. Çıkmadıysa bunu izlediğinizde öğreneceksiniz. Sinemaya gidelim efendim. Yani benim filmime gidin demiyorum. Tabii ki gidin de bütün sinemalara, bütün filmlere gidin. Bir bakın bakın seksen lira bir bilet, on tanesine gitsen ne olur, sekiz yüz lira bir yemek yiyeceksin dışarıda, vereceksin o parayı gene. Yani gidin o yüzden. Güzeldir, sinema iyidir, sinema bir sanattır, bir kültürdür, anenevi bir şeydir. Yani şimdi tam yerini hatırlamıyorum ama üçüncü, beşinci sanattan bir tanesi tiyatroda öyle. Zaten yedi tane sanat var. Bir tanesi bu. Buna gidin abi ya.
Bir karakterle özdeşleşmek mi yoksa her filmde bambaşka bir karakter denemek mi?
Vallahi ikisi de aslında yani şimdi ne geliyorsa o, yani ben mesela şimdi herkes Oflu Hoca'yı tanıyor ya da ne bileyim diyorlar ki bana sokakta çok Karadeniz filmlerinde oynuyorsunuz. Benim Karadeniz filmlerimi say altı tane yedi tane ya da bilemedin sekiz ama sekiz yok hatırlamadım ben. Fakat altmıştan fazla sinema filmim var benim. Televizyon filmine girmiyorum bile.
Dolayısıyla demek ki çok Karadeniz filmlerinde oynadım. Fakat aklınızda kalan o oluyor. Yani akılda kalan. Bir sürü karakter yaptım. Bir sürü yörede mesela film çektim. Trakya'da çektim. Antalya'da iki üç tane film çektim. Çanakkale'de çektim. Ege'de çektim. Birçok birçok yerde çektim böyle filan. Ama tabii akılda kalan onlar oluyor. Ya da ne bileyim sevilen karakterler. Bir sürü yerde de çalıştım, ettim, yaptım. Ben metin yazarlığı yaptım. Mizah yazarlığı yaptım. Bir sürü şey yaptım. Dolayısıyla cebimde çok karakter var. Ama hangisi hazır, hangisi isteniyorsa onu veriyorsun. Yani biz şu an sanki bir karakterden gidiyormuşuz gibi geliyor. Bu da benim için çok rahatsız edici bir şey değil. Yani bana soruyorlar işte hiç rahatsız mısın Karadenizli oynamaktan ya da Karadenizli bir karakter oynamak. Hiç rahatsız değilim. Oflu Hoca mesela acayip tanınıyor. Yani dünyanın neresine gidersem gideyim ama her filmde çok değişik karakterler de yapabiliriz. Yapalım da inşallah yani. İkisi de aslında ama işte zamanın getirdiği ne şu an an bunu getiriyor böyle. Yani hiç kimse riske girmek istemiyor aslında.
Rol için kilonuzu mu değiştirmek yoksa boyunuzu mu değiştirmek?
Rol için ben boyumu çok uzatıp kısaltmışlığım var ama hiç kilom <laughs> Soruya bak. Vallahi ilk filmle ikinci film arasında on dört kilo almıştım. doksan dörttüm, seksene düştüm. Sonra dediler ki bana çok zayıfsın. Adem abi söylemişti. Git dedi biraz kilo al. Kiloyu almak tabii çabuk, vermek zor oluyor hele bir yaştan sonra. Ben de şimdi nereden baksan otuz yaşıma falan geldim yani. O yüzden <laughs> niye güldün? Bir de geyinerek diye güldü böyle. Hadi otuz iki olsun hadi.
Sevindim.
<laughs> Yani tabii bir yaştan sonra ya ellilere yaklaştık tabii canım yani.
İnşallah ben de otuzumda böyle gözükürüm diye şey.
Ama gerçekten bir yaştan sonra alıp vermek. Ben çok kilo alıp verdim mesela film için. Şimdilerde sabit kiloyla devam ediyoruz. E, birkaç kilo olursa ne kadar mutlu oluyorum filan. Öbür filmde doksan ikiydin de bunda doksan bir buçuksun, doksan birsin filan beni mutlu ediyor. Önceden on dört kilo filan verebiliyordum. Bir de sporu şu ara çok sık yapmıyorum ya. Ben sabah yedide sekizde salona gidip on ikiye bire kadar spor yapan birisiydim yani. Bir saat yüz, bir saat koş, bir saat yürü, bir saat fitness yap. Öyle birisiydim yani. Çok benimle spor yapan arkadaşlar vardır. Muhakkak doğrulayacaklar beni de işte iki yüz senedir yok hayatımızda. O yüzden bu fiziki değişimim o. Ha ama şöyle sağlam bir film için ver derler kilo, yine veririz yani.
Çekim bitince rolü hemen bırakmak mı yoksa karakterle eve dönmek mi?
Yok, ben eve iş götürmüyorum. <laughs> Ben çekim bitince bırak, bırakıyorum karakteri oraya.
Peki tiyatro sahnesi mi, kamera önü mü?
Tiyatro sahnesi daha gerçektir. Yani kamera önü bana çok daha kolay geliyor tiyatro sahnesinde. Tabii ki hepsinin zorluğu var iş olarak, meslek olarak ama tiyatro sahnesi biraz daha şey, yani kamera önünde mesela kestik bir daha alabilirsin, biraz daha çalışabilirsin ama tiyatroda öyle bir şansın yok. Dolayısıyla çok iyi hazırlanıp, çok iyi kanalize olup, çok iyi konsantre olup çıkmak lazım. Ki benim şu an bir komedi oyunum var, onu yapıyoruz. Zaman zaman onda da böyle ufak tefek aksaklıklar oluyordur muhakkak ama biz onu seyirciye hiç yansıtmıyoruz. Şimdi söylüyorum burada. Ama tabii ki tiyatro, yani bana şu sırala dersen işte tiyatro, sinema, televizyon, T V. Tiyatro iyidir.
Peki senaryo yazmak mı, oyunculuk yapmak mı?
İkisi de ben zaten senaryo da yazıyordum önceden. Şimdi elimiz kalem tutmuyor. Ne varsa elimde artık. Ama senaryo yazmak çok daha keyifli. Ben önceden şöyle bir tribim vardı benim. Yazdığım şeylerde oynamayı pek sevmiyordum. Yani ben yazdıysam ben oynamayayım istiyordum. Sağ olsun Kemal abi o zaman, hani rahmetli oldu tabii, Kemal Kenan Ergen'le de çalıştım çok. O soktu aklıma. Niye oynamıyorsun, niye oynamıyorsun diye diye. Tamam dedim abi madem öyle oynarız. Ondan sonra da oynamaya başladık, yazmamaya başladık. Demek ki ikisini ben bir arada götüremiyorum.
Peki doğaçlama yapmak mı, metne sadık kalmak mı?
Ya eğer metni çok bozmuyorsan, doğaçlaman iyiyse, tüliyatın iyiyse, güzel bir şeyler katıyorsan, sahneyi güzelleştirebiliyorsan kesinlikle doğaçlama. Çünkü benim geldiğim yer de orası. Yani doğaçlama, iyi bir şey, iyi bir şey yapabiliyorsan, iyi ekleyebiliyorsan ama iyi eklediğini zannedip bozuyorsan ve bunu da sana kimse söylemiyorsa tabii ki metne sadık kalmak en azından eli yüzü düzgün bir şey vardır. Kaldı ki zaten bir metin olmadan sahneye çıkmak tamamen hiç olmayacak bir şey yani. Benim de hiç kabul etmeyeceğim bir şey. Bir zaman denedim onu. O denediğim zaman da kalsın gitsin yani.
Peki eğlenerek çalışmak mı yoksa işi ciddiyetle tamamlamak mı?
Bence böyle kavga, dövüş, vurdulu kırdı. Tabii ki eğlenerek çalışmak. Bizim iş öyle yani. Ama tabii onu çok karıştırıyor insanlar bazen. Eğlenerek derken böyle hani tadını çıkartmak, botunu çıkartmak değil. Yani oraya kadar gitmemesi lazım. İşte onu bazen o kıvamı tutturamayabiliyorlar. Dolayısıyla tabii ki hani dramda bile eğlenerek çalışmak çok keyifli olur. Kaldı ki komedi çekiyoruz ve komediyi çok ciddi çek. Tamam biz işimizde ciddiyiz ama çok ciddi olmanın da alemi yok yani. Yani eğlenerek, her yerde eğlenerek çalışmak iyidir ya.
Peki sokakta seyircinin hoca diye bağırması mı yoksa İdris Fındıkoğlu diye mi seslenmesi?
İdris Fındıkoğlu diye çok seslenen olmuyor bu ara ama bak çıkıyor aradan. Vallahi bak bunu iyi yakalamışsın. Fakat hoca diye seslenenler evet çok var ama onun M'yi koyduğun zaman hocam oluyor ya, o çok daha yumuşatıyor, çok daha güzel. Yani hoca böyle çok argo hoca, hoca falan hani böyle gelsene. O çok hoş olmuyor. O M'yi koyalım lütfen. Eğer öyle hitap edeceksek, yoksa bana ne derseniz deyin, sıkıntı yok yani ben. Beni sevenleri seviyorum yani.
Bir Karadeniz köyünde sakin bir yaşam mı yoksa İstanbul'da ışıkların altında koşuşturma mı?
Miami'deki yazlık. <laughs> Şezlong, kum, deniz, güneş filan. Ya şimdi artık bu saatten sonra kafa o ikinci, yani ilk söylediğin hani Karadeniz ya da ne bileyim herhangi bir yerde, tabii Karadeniz çok güzel. Karadeniz de olur tabii. Ege'nin herhangi bir sakin bir kasabası olabilir. Akdeniz'de bir yerde olabilir. Ben çok güzel yerler biliyorum mesela. Oralarda da olabilir. Ama tabii ki Karadeniz'i tercih ederim kesinlikle ama <laughs> Karadeniz'de sakin bir yer kalmadı. Her yer çok hareketli. Ama şu an biraz daha bu hareketli hayatı devam ettirmek gerekiyor ya. Yani o, bu şu an bu. Ama gönlümdekini sorarsan evet, böyle sakin bir yerde biraz iznimaya çekilmek.
Peki gülmekten ağlatmak mı yoksa ağlayarak ağlatmak mı?
Gülmekten ağlatmak iyidir ya. Yani milletin anası ağlıyor zaten. Hani hayat şartları zor. Ne bileyim hepimizin var muhakkak zorlukları aile içerisinde. Dışarıya çok yansıtmadığımız. Herkesin var bir sıkıntısı, bir problemi. Allah kolaylık versin hepimize. Ben kendimden de biliyorum yani o yüzden. O yüzden gülmek iyidir ya. Allah gülmekten ayırmasın. Gülmekten ağlayalım yani. Öyle herhangi bir yerimiz canımız yandığında ya da ne bileyim başka bir olaydan dolayı, dolayı canımız yandığında, hani fiziki yanmasa bile bir başka bir şeyden dolayı canımız yanacağına boş ver, gülmekten ağlayalım ya.
Peki gişe rekorumu kırmak, festivalde ödül mü kazanmak?
Lan çok güzel sorular ya. Yani festivalde ödül de kazandım fakat gişe rekoru kırmak daha güzel oluyor. Yani konjonktüre çok uygun. Senin ödülünü kimse takmıyor yani, anladın mı? Gişe rekoru kırdığın zaman ama güzel oluyor.
Hayatını sanata mı adamak yoksa tüm hayatını önemsiz bir şekilde geçirdikten sonra kaderin ağlarını ördüğü o an büyük bir fedakarlık yapıp dünyayı mı kurtarmak?
Bana mı laf sokuyor bu?
Hayır, estağfurullah, asla.
Boşa mı geçirdik acaba?
Ya tabii ki sanata adamak yani bütün hayatını boş geçirin. Ya bu şeye benziyor yani iki yüz elli sene öyle yaşa vurdulu kırdılı bilmem ne filan var ya öyle abi de bizim de var yakınımızda filan. seksen sene sonra abi bir gittim tövbe ettim her sıfırlandım yani rektefiye oldum. Gittim mi buradan mı öyle yok öyle değil o. O yaptıklarını göreceksin <laughs> çekeceksin. Dolayısıyla öyle hep öyle yaşayıp da aman bir saatten sonra filan çok kolay olmuyor. Ama sana hayatını böyle geçirdiğinde o daha keyifli oluyor. O yüzden hayatını sanata adamak ben öyle olduğunu düşünüyorum. Ama tabii sanat ne onu konuşmak lazım önce. O da biraz uzun sürecek. Biz daha popüler konuşuyoruz, daha popüler takılıyoruz, daha popüler işlerdeyiz. O oradan gidelim bence ama sonuçta sanatın bir parçası o da. Yani hep ayırmışlar ya işte yeni sinemacıda popüler sinema, ne bileyim sanat kafasında film, gişe filmi falan diye. Öyle bir şey herhalde yani ama sonuçta sanatın bir şeyi. Onu kim ayırmışsa artık.
Bir tane ruh eşinizi bulmak mı yoksa bol bol arkadaş sahibi olmak mı?
Tabii yani yeni insanlar tanımanın ne kötülüğü var. Arkadaşlar güzel arkadaşlıklar yakalıyorsun, dostluklar yakalıyorsun. Ama ruh eşini de bulduğun zaman o da çok güzel oluyor. Onu da o arkadaşlarla tanıştırsın. Bak güzel bir tarafı var. Bir sürü arkadaş tanı sonra ruh eşini tanı, onu onlarla tanıştır. Bak bunlar benim arkadaşım filan de. Böyle bir harmanla.
Tamam ama ikisinden biri olmak zorunda diyelim.
Biri olmak zorundaysa e yeni arkadaşlar tanıyalım. Ruh eşim, mu eşim saatten sonra şimdi yani biz, ruhumuz...
Kabul.
<laughs>
Peki fotoğraflarla anı biriktirmek mi yoksa anı yaşamak mı?
Bak benim oyunumda var böyle bir şey. Kesinlikle anı yaşamak ama fotoğraflarla anı biriktirmek, zaten anı yaşarken fotoğraflarla anı biriktirebiliyorsun. Ama şimdiki işte ne bileyim internette çok vakit geçirmek ya da ne bileyim o sosyal medyayla çok içli dışlı olduğunda bütün her şeyini çekip milletin gözünün önüne koymak filan o çok benlik bir şey değil zaten. Beni baksanız iki dakikada çıkar benim bütün her şeyim ortaya. Yani bu anlamda çok öyle yaşayan birisi değilim. Hem anı yaşamak hem de anı biriktirmek, yani fotoğraflarla anı biriktirmek ama işte o kadrın dışında kaldığın zaman anı yaşıyorsun. Ama onu da böyle bir, bir fotoğrafla da ölümsüzleştirmek, güzelleştirmek çok daha keyifli. Fakat sürekli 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 de değil.
Yeni filmler keşfetmek mi yoksa en sevdiğin filmi tekrar tekrar izlemek mi?
Ya şimdi ben Leon'u çok seviyorum mesela. Şimdi doksan dört, iki bin dört, iki bin on dört, iki bin, ooo Leon benden büyük yani filan. Çok severim. Ben böyle çok sevdiğim kült yani şey filmlerim var kafamda böyle aklımda. Hiç unutmadığım Amerikan, American History X'ler bilmem neler falan filan. Şimdi söylediğimde insanlar da bilen diyecek evet ya ne güzel filmlermiş. Fakat yeni filmler keşfetmek tabii ki çünkü yenileri çekiliyor bunların. Yani öyle sabit, yani çok obsesif birisi değilim ben. Yani var obsesif olduğum konular fakat bu konuda değilim yani. Yeni filmler, sürekli yeni filmler ama onlar aklımda kalıyor mesela. Kesinlikle var, böyle güzel bir listem var.
Peki son olarak efendim, hayatınızın filmi çekilse kendinizi kendinizin canlandırması mı yoksa sizi başkasının oynaması mı?
Ben kendimi güzel oynardım gibi düşünüyorum. Ama başka birisine daha iyi anlatırdım ve o beni daha güzel oynardı da bir seçenek. Ama hayatımın filmini ben kendim güzel oynardım ya.
Peki siz diyelim müsait değilsiniz, başka projeniz <laughs> var falan. Kim oynasın mesela sizi?
Hayatımın filmini Robert De Niro şey oldu değil mi? Ben onu oynadım ama burada bir sahnede Taxi Driver'dan. Bak o öyle yaptılar beni. Lens bile taktılar gözüme. Doktor kontrolünde çıkarttırıyordum. Öyle panik atak oldu bende. Lens kolay kolay çıkartamadılar. Kolay taktılar da. yirmi altı Eylül'de Oflu Hoca beş sinema filmimiz vizyonda ve yirmi yedi yirmi sekiz Eylül'de de bütün sinemalar seksen T L. Hepinizi bekliyoruz.